Merhabalar. Şimdi biz Berrak'la beraber süt helvası yapacağız. Biz bu tarifi daha önce denedik ve çok beğendik. Size şimdi malzemeleri sayıyoruz.
1 çay bardağı un, 1,5 çay bardağı şeker, 100 gram tereyağı ve 8 çay bardağı süt.
Şimdi önce 100 gram tereyağımızı tencereye alıyoruz ve tenceremizi ocağa koyuyoruz. Tereyağımız eridikten sonra bir çay bardağı unu yağımızın içine katıp kavuracağız. Şimdi tereyağımız eridikten sonra bir çay bardağı unumuzu tereyağımızın içine katıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Tereyağlı unumuzu orta ateşte kavuracağız bir süre. Yaklaşık 10 dakikadır kısık ateşte kavurduk. Rengini çok koyulaştırmıyoruz. Unumuzu ölçtüğümüz çay bardağıyla 8 çay bardağı süt ilave ediyoruz unumuza. Şimdi sütümüz ve unumuz kıvam almaya başladı. 1,5 çay bardağı şekerimizi bu karışıma ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Karışımımız kaynamaya başladı. Birkaç dakika daha kaynatıp kıvam almasını bekleyeceğim. Artık altını kapatıyoruz ve fırın kaplarına
Boşaltıyoruz.
Evet. Şimdi süt helvalarımızı fırın kaplarımıza koyduk. Üzerleri kızarana kadar fırında tutacağız. Fırında üzerleri kızarana kadar yaklaşık 10 dakika ama takip ederek kızarttık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs>
Kanalımızın ana sayfasında yer alan katıl butonuna tıklayarak ya da videoların altında yer alan katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. İki değişik destek olma modeli var. Biri arkadaş, biri de en iyi arkadaş. Arkadaş modelinde ne kadardır kanalımıza destek verdiğinizi gösteren özel yıldızlar isminizin yanında gözükecek ve özel emojilerle yorum yapabileceksiniz. En iyi arkadaş modelinde ise arkadaş modelindeki ayrıcalıklara ek olarak Instagram'dan karşılıklı birbirimizi takip edeceğiz. Eğer ücretli olarak destek olmak istemiyorsanız bile kanalımıza abone olarak kanalımızın gelişmesine yardımcı olabilirsiniz. Her şey için teşekkürler.